Özellikle son 3 ayda hipoglisemi atakları yaşayanlar bir. İkincisi kan şekeri yüksek seyreden, özellikle 300 mg bölü desilitrenin üzerinde ve son 3 ay içerisinde herhangi bir diyabetik koma geçiren hastalar, diyabetle birlikte beraberinde böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği veya kardiyovasküler sistem hastalığı olanlar, bunların kesinlikle tutmamaları lazım. Bir de tip 1 diyabet hastaları, biliyorsunuz ki özellikle çocuklukta görülen ve mutlak surette insülin eksikliği olan ve dörtlü insülin tedavisi kullanan hastaların kesinlikle oruç tutmamalarını öneriyoruz. Eğer tutacak olurlarsa en korktuğumuz komplikasyonlar birisi hipoglisemi, diğeri hiperglisemi. Nedir bunlar? Ya kan şekerin çok düşmesi ya da ileri derecede yükselmesi. Peki bunun için ne yapıyoruz? Sıkı bir şekilde kan şekeri kontrolü yapmalarını öneriyoruz. Günlük en az 6 defa kan şekerlerine bakmalarını istiyoruz. Bu hastalar bazıları korkuyorlar. Acaba kan şekerini bakarsak oruçlarımız bozulur mu diye. Kesinlikle oruç bozulmaz. İstedikleri sürede kan şekerlerini kontrol etmeleri lazım. Sonuçta bize emanet edilen bedene bakmak en iyi ibadettir diyerek sağlıklı günler, hayırlı Ramazanlar dilerim.